Babanın genç bir kadınla ilişkisi var. Daha önce kuyumcuda görmüştüm ama o zaman konduramamıştım. Geçen gün alışveriş merkezinde görünce kadın babanın koluna girmişti. Çok samimi görünüyorlardı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Babamla bir kadın herkesin ortasında kol kola yürüyorlardı, öyle mi?
Ben onları görmesin diye anneni uzaklaştırmaya çalışırken kadın geldi çat diye kendini tanıştırdı. Sera'dan arkadaşım diye yalan söylemeseydim bayağı her şeyi anlatacaktı.
Bir de utanmadan yanınıza geldi ha? Anlamıyorum. Babam nasıl izin verir böyle bir şeye?
Sana söylesem mi bilemedim bir türlü. Belki de kendisi anlatmalıydı.
Hayır, hayır. İyi ki söyledin. Bu kadar zaman saklaması hata.
Hadi gidelim artık.
Bir saniye. Sen konuşmaya gençliğimde bir hata yaptım diye başlamıştın. Ne ilgisi var anlattıklarında bunların?
Gençken bir arkadaşımın sevgilisini görmüştüm başka biriyle. Üzülmesin diye anlatmamıştım. Sonradan anladım ki saklamakla hata yapmışım. Bunu söyleyecektim.
Sıkma canını. Bana anlatmakla en doğru olanı yaptın. Sen Ömer'i al, evde görüşürüz.
Tamam.
Tamam.
Mehmet? Hoş geldin oğlum. Ne oluyor Mehmet?
Zeynep her şeyi anlattı baba. Genç sevgilini öğrendim. Zaten pek saklamak gibi bir derdiniz de yokmuş. Baksana, kadın gelip bayağı anneme kendini tanıtmaya çalışmış.
Biliyorum. Hiç hoş olmadı.
Hiç hoş olmadı mı? Baba, Zeynep araya girip durdurmasa annem ne hale gelirdi biliyor musun sen? Kadın saf saf eve döneceğin günü bekliyor. Senin yaptıklarına bak.
Aşık oldum Mehmet. Uzun zamandır ilk defa mutluyum.
Aşk ha? Aşk. Sence bu kadın da sana aşık oldu mu baba? Hı? Acaba parası pulu olmayan bir adam olsan yine sever miydi seni?
Böyle konuşma. Pınar'ı tanımıyorsun.
Hı hı. Tanımıyorum, evet. Kaç yaş var aranızda? 20 mi? 30 mu? Ha? Nasıl görüneceğinizin farkında mısın baba? Milletin alay konusu olacaksın.
Laflarına dikkat et. Babanla konuşuyorsun.
Vallahi ben bir süredir babamı tanımakta güçlük çekiyorum.
Hayatımı yaşamak suç oldu öyle mi? Ben daha ölmedim Mehmet. Benim de sevmeye hakkım var.
Baba, bekar bir adammışsın gibi konuşma. Unuttun galiba, sen hala annemle evlisin.
O evlilik çoktan bitti. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Bir şey soracağım. Bittiyse neden hala boşanmıyorsun?
Çünkü Safiye benim için çok değerli. Bir anda boşanmak istiyorum diye karşısına çıkamam. Bu onu mahveder.
Bütün bunları önceden düşünecektim baba. Bir an önce bu durumu düzelt. Anneme her şeyi anlat. Yoksa ben anlatırım.
Mehmet. Mehmet!
Anne yine gider miyiz Aziz abinin teknesine? Çok eğlendim bugün.
Anneciğim, bir daha bana haber vermeden hiçbir yere gitmek yok. Tamam mı?
Tamam anne.
Hadi uyuyalım, geç oldu.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
Oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk anne.
Bir şey mi oldu Mehmet? Hani çiftlikte kalacaktınız? Zeynep'in de keyfi yok. Tartıştınız mı yoksa?
Yok anne, yok. Tartışmadık.
O zaman bu halin ne? Neye sinirlendin?
Hiçbir şey sinirlenmedim.
Mehmet, bak ben senin annenim. Benden bir şey saklıyorsan.
Anneciğim çok yorgunum. Yarın konuşuruz, tamam?
Peki, iyi geceler.
İyi geceler.
Sen olsaydın böyle bir durumda ne yapardın?
Vallahi bilemiyorum. İşin gerçekten de zor.
Annemin yüzüne bakamıyorum. Sanki her şeyi anlayacakmış gibi geliyor.
Mehmet, babanın yaptığı bir şeyin pişmanlığını sen yüklenme Allah aşkına.
Babama bir an önce anneme her şeyi anlatmasını söyledim ama öğrendiği zaman çok üzülecek. Böyle bir haberi kaldırabilir mi bilemiyorum.